Peki doktorcuğum, bunlar patlamaz değil mi? Ha, yok şey açısından sorum canım, ben hep yüzüstü yatarım da o yüzden. Ha, iyi o zaman. <laughs> Ay çok da doğal görünüyorlar. Evet, çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Hı? Aa, yok canım anlamazlar. Hepsine gripim, o yüzden işe gelemedim dedim. Tamam, görüşürüz doktorcuğum.
Günaydın.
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 Nasılsın Fatoş?
İyiyim şekerim. Ama bugün bir türlü uyanamadım. Bir kahve içeceğim, Şesu piyasada yok.
Aa, kahve dediğin nedir ki? Ben kahveyi hemen yaparım sana.
Anam ne haber?
Neredesin şekerim?
Şey ya ben otobüse bindim. Acayip kalabalıktı böyle. Fatoş? Anam nasılsın?
Ay iyiyim Şesucuğum. Bak kahvemi Cem yapıyor.
Cem mi? Cem bırak. Bırakır mısın Cem?
Tamam ben yapıyorum işte kahveyi ya. Ya bıraksana.
Ya Fatoş'un kahvesi değil mi? Sen nereden bileceksin yapmasını? Bırak ben yaparım.
Bırak karışma.
Ben de bir tane alabilir miyim?
Tamam. Atlama hemen öyle her şeye. Yapar sana Şesu kahve. İlk önce şunu bir halledelim.
Ya Fatoş anam bugün sende de bir şeytan tüyü var ha, farkında mısın?
Ya sorma ben farkındayım ama.
Anam sen deli misin? Rahatsız mısın ya? Ya niye Kobi'ye bize sormadan ayrılıyorsun ya?
Ay hiç olmadı Yaprak ama yani kusura bakma.
Ya Yaprakçığım, hani böyle karizmatik bir adamı nereden bulacaksın şekerim? Nereden? Ya lütfen yol yakınken geri dön.
Aslı, sevgilim, az önce istediğin zammı onayladım.
Ah gerçekten mi? Ay inanmıyorum, yaşasın. Çocuklar 2 senedir ilk defa zam alıyorum ya.
Ya, hayır Fatoş biraz önce odama gelip benden böyle rica edince ben de imzaladım gitti yani.
Ha. <laughs> Fatoş rica edince anladım. Benle alakası yok yani. Fatoş anladım. Nasıl yani pardon. Saadettin Bey siz de bana zam yapılmasına tamam demiştiniz.
Öyle demiştim ama Burhan çok önemli bir noktaya parmak basınca ona hak verdim.
Aa, acaba yine nereye parmak attı Burhan Bey?
İlahi Fatoş Hanım, bugün çok bir hoşsunuz. Karizma mı desem, ikinci bahar mı desem <laughs> ya ben bilemeyeceğim.
Vallahi bence de öyle. Var mı benden bir isteğiniz Fatoş Hanım?
Ay, ay, Yok. Çok mersi.
Affedersiniz, pardon, benim bir isteğim var Saadettin Bey. Zam.
Aslı Hanım, biz komşuyuz, arkadaşız, akraba gibiyiz, şöyleyiz, böyleyiz, o ayrı. Ama genel müdürün nişanlısına zam yapılıyorsa ben idari müdürü olarak zan altında kalırım.
Ya ne alakası var Burhan Bey? Ben 2 senedir zam almıyorum.
O beni alakadar etmez. Ben buraya yeni geldim. Aslı Hanım'a torpil geçiliği, Burhan Altıntop da buna yardım ve yataklık ediği demezler mi?
Ama öyle bir şey yok ki. Zam için yazıyı yazan Fatoş.
Aa, Fatoş Hanım'a canımız feda.
Tabii tabii. Hadi konuyu toparlayın. Kaybettiğiniz her dakika para yazıyor, para.
Fatoş, hadi iyisin. Gene listelerde yükseliyorsun.
Benim iş ne olacak?
Aslı Hanım, size zam yapamayız. Bırakın Cem Bey'i, ev sahibinin kızına iltimas geçiliği deseler o zaman ne yapacağız? Zam yüzünden zan altında kalamam. Lütfen. Yani böyle bir kafiyeli bir şekilde bağladım ki siz de daha fazla üstelemeseniz bence iyi olur. Tamam. Senin akşamleyin görüşürük o zaman. Hadi ben çıkıyorum.
Ay de diyorum ki masamda her gün çiçek olsun.
Ayarlarız canım onu. Aa o neymiş değil mi?
Şesu, niye editörümüzün masasında çiçek yok bakayım?
Saadettin Bey zaten kendisi bir çiçek.
Hadi hadi bakalım bütçe toplantısına.
Hadi bakalım.
Siz zahmet etmeyin Fatoş Hanım. Yorulmayın. Hatta isterseniz alışverişe gidin.
Aa, nasıl yani?
Aa Fatoş'cum. Sen yorma o güzel kafanı böyle abuk sabuk şeylerle. Biz hallederiz değil mi?
Anam bu güzellik niye o toplantı salonlarında solsun ya? Senin yerine Aslı gider. İşine.
Aa, olur mu öyle şey canım? Hadi hadi. Aa. Ya şekerim, formu azaltırsak okuyucu kaybederiz. Ya ben diyorum ki reklama falan bakmayalım. Bu ay 18 forma çıkalım.
Ya evet. <laughs> Ben senin söylediklerini dinleyemiyorum. Ya ciddiye alasım gelmiyor. Ne oldu bir haftadan beri bana bilmiyorum ya Fatoş.
Farkındayım şekerim. Şesu Fatoş bebek demeye başladı. Ha, onu bırak Saadettin Bey bizim patron yani benden makas alıp duruyor. Ay, kızlarla konuşacağım. Delirdi bu erkekler diyeceğim ama.
Bence sen onlarla konuşma çünkü hepsi sana sinir oluyor.
Aa, Ha, niye?
Ne bileyim Fatoş. Yani bir haftadan beri senin böyle garip bir seksapelin oluştu. Erkekler de sadece bu tarafını görüyor yani. Kızlar da bunun farkında oldukları için sana sinir oluyorlar. Ne yaptın kendine ya? Kokunu falan mı değiştirdin sen bilmiyorum ki. Neyse. Görüşürüz.
Ya, toplantı ne olacak?
Toplantı. Ha toplantı. Ama toplantı ne olacak? Ben yaparım onların hepsini. Sen yorma kendini.
Ay, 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 ay. Alo, doktorcuğum. Ben Fatoş. Ben bunları çıkarttırmak istiyorum. Evet, ikisini de. Yani ne bileyim, herkes bana farklı davranmaya başladı. Bir türlü alışamadım. Ya sağlık açısından bir sakıncası olur mu? Ne? Yormayayım mı ben güzel kafamı böyle şeylerle? Ha? Hadi güle güle. Ay.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.